Arkadaşlar ben Sedat Tanıbalı. Bugün YouTube'da ilk paramı çektim. YouTube'da yeni çıkan kanunda biliyorsunuz artık şirket kurmaya gerek duyulmuyor. Yahut da muhasebe derdi tamamen kalktı. Bunun yanı sırasında artık kendinize ait bir sigorta girişi de şart değil. Ama devlete %15 oranıyla bir komisyon ödemeniz gerekmekte. Ben bu süreci yaptım, tamamladım, aldığım, çıkardığım belgeleri de şu kenarda büyük ihtimalle teker teker sıralayacağım. Nasıl oldu onu anlatalım. İlk önce uzun bir süre ama şunu da söyleyeyim, ben YouTube'u para amaçlı yapmıyorum. Tamamen böyle hobi amaçlı benim için. Zaten kendim farklı ticari faaliyetler göstermekteyim. Hani YouTube'daki gelen para bizde leblebi kavurması gibi bir şey diyebiliriz. <laughs> Buna güldüm, leblebi kavurması. <coughs> Böyle bir şey var mı? Neyse gelelim olaya. Ocak ayında zaten böyle bir muhabbetler dönüyordu. Bu YouTube'a ben sadece video çekiyorum. Aslında bu YouTube'u takip eden arkadaşım var. Kendisi ilgileniyor. Hatta YouTube'daki gelir de tamamen bu arkadaşa geçiyor. Hem ona bir hediye hem de YouTube'dan ilgilensin diye. Ama YouTube'daki yorumları tamamen kendim yorumluyorum. Orada başka arkadaşlarla tanışıyoruz. Sosyal medyalarda bayağı bir arkadaşlar tanıştık. Hatta bazı dostlarımıza da ticari faaliyet göstermekteyiz. Neyse gelelim konuya. Benim vergi dairesinde istisna belgesi diye bir belge çıkarıp o belgeyle birlikte de bankaya gitmem gerekiyordu. İstanbul'da işlerim yoğun olduğundan dolayı bir şekilde bu işi halledemiyordum. Memlekette gittik, tatildeydik. Tatilde olduğumuz için Perşembe, Cuma günleri mesai vardı. Belki bilen dostlarımız vardı. Cuma günü dedim ki hazır gelmişken şunu bir öğrenelim, araştıralım. Neyse ki <coughs> küçük yerlerde vergi dairesiyle bankalar genelde yan yana veya yürüme mesafesidir. Ama İstanbul'da olsaydım bu işi bir günde halledemezdim. Vergi dairesine gittim. Olayı izah ettim. Dedim ki istisna belgesi çıkartmam lazım. Yani ben YouTube'da bir gelir kazanıyorum. Bunun vergisini ödeyip yarın bir gün bana daha çok verginin gelmemesini amaçlı. Ve bu içerik aslında nedir? Evet.
Bana dedi ki yılda 850 bin lira bir gelirin üstünde bir gelir kazanırsan işte şirket kurman lazım, muhasebeci tutman lazım ki bu rakamlar benim için güç. Yılda 850 bin lira YouTube'da o kadar başarılı değilim. Şu anlık belki ilerleyen dönemlerde 850 bin TL'lik bir gelir olur mu onu bilemeyiz. İstisna belgesini aldıktan sonra bankaya gittim. Bankada onaylattım. Vergi dairesine geldim. Vergi dairesine geldikten sonra tekrar bir rakam alıp istisna belgesinin üstüne oradan bankaya gittim. Bankaya gittikten sonra vergi dairesi hesap numarasının fotokopilerini ve bilgilerini istedi. O bilgiyle birlikte, ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, ilk önce istisna belgesini çıkartmanız gerekiyor. Çıkarttıktan sonra bankaya gitmeniz gerekiyor. Bazı bankalar da bunu anlamıyor, bilmiyor. Erbaa'da mesela bunu hiç çıkaran olmamış. Birkaç telefon trafiğine girdikten sonra olayım orada çözüldü. Artık birine bir danıştılar, ettiler. Bazı bankalarda istisna belgesine gerek duymuyor. Hani ben bunu tam emin değilim. Bence önerim boşa zaman kaybetmemeniz için ilk önce vergi dairesine gidip istisna belgesini çıkartın. İlerleyen günlerde daha da kolaylaştıracaklarını da söylüyorlar. İstisna belgesini aldıktan sonra vergi dairesine gittim. Bankaya gittim. Hesap çıkarttılar adıma. O hesabın fotokopisini aldım. Vergi dairesine gittim. Vergi dairesine gittikten sonra da o bankadan aldığım fotokopiden sonra her şey bitti. Hesap numaramı aldım. Banka, dijital bankacılık yükledim. Girdim, baktım. Aselsan hesabında sadece bir para yatması gerekiyor. Yatan parayı da onayladıktan sonra artık iş kolay. 18 kuruş geldi ve 15 kuruş olarak geri kaldı. Yani 3 kuruş kesildi. Yani %15 kesti. Bana diyor ki YouTube ne kadar para yatırdım hesabına? Dedim ki 0.18 kuruş gibi bir rakamda para yatırdım. Onu da burada göstereceğim. Sonra hesap onaylandı. Esasen hesabında biriken bir miktar para geldi. 1 milyar 50 lira, 956 lira gibi bir rakamda bir para kaldı. Kesti. %15'ini kesti. O da yaklaşık olarak 150 TL kesti. Tekrar arkasından biriken bir para geldi. Tekrar esasen hesabında biriken bir para geldi. Bir daha geldi, bir daha geldi. Birkaç defa geldi.
Neyse, ondan sonra artık 28 gün içinde sürekli düzenli olarak YouTube'da elde ettiğim gelirler artık hesabıma yatacak. Aslında YouTube'da parayı aktifleştirmek çok kolay biliyorsunuz. Bir abone 4000 saati doldurmanız gerekiyor. Ondan sonra artık vergi olayı, yeni kanunlar düzenlenmesi oldu. Söyleyeceklerim bu kadar ve benim uşaklar olayı selamlayalım. Salih, bir şey diyor musun? Aklınıza soru takılırsa, evet, aklınıza bir soru takılırsa yorum yazın. Sizi yönlendirmeye çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Bay bay Salih.
Bye bye.
Bay bay.